Off ya.
Off yeah.
Bugün işimiz zor.
Çünkü
Görmedim, duymadım yemek challenge.
ama yemek değil, kek.
Kek.
Kek tarifi vereceğiz.
Olsun. O da bir aperatif, çayın yanına yenir. İçilir.
Evet, bakalım ortaya ne çıkacak?
Olur yani. Şef, be- şef benim.
Eşim o ortaya ne çıkaracak göreceğiz.
Bakacağız.
Evet, şimdi hayatım. Önce ben kulaklarımı takayım.
Kulaklıklarını tak, üstüne de bunu tak.
Evet.
Ben de göz bandımı hazırlayayım.
Bir dakika.
Evet.
Şimdi yapılışına geçiyoruz kekimizin.
Tamam.
İnşallah konuşabilirim.
İnşallah.
Şimdi sol tarafına gel. Sol tarafına. Evet. Al onları. Hı, çıkar onu. Şimdi ee, yumurta kıracağız. Üç yumurtayı da kırıyorsun hayatım. Öyle yapmasam mı acaba? Evet. Yerin içine koy. He.
İçine kabuk kaçtı mı?
Gayet başarılısın.
Kabuk kaçtı mı?
Anlamıyorum ki. Hı.
Ağzımı oku. Kabuk kaçtı mı? Kabuk. Kabuk.
Hayır.
Kabuk.
Hayır. Atmadın atmadın. Şimdi şekeri dökeceksin. Şeker de yumurtanın yanında. He, sağ sağ sağ. Evet orası. Al.
Şeker mi bu?
Kabın içine dök. Dök. Heh. Tamam. Şimdi sana çırpıcı vereceğim.
Ver.
Bekle.
Robot bu.
Ne?
Robot mu bu?
Ve elini şey yapma.
Tamam.
Yavaş yavaş yap. Acaba önlük verse miydim sana?
Gerek yok.
İyice köpük olana kadar çırp.
Köpük olduğunu nasıl göreceğim?
Ne?
Köpük olduğunu nasıl göreceğim?
Ben göreceğim. Sen çırp. Aa, ben bir şey unuttum.
Oldu mu? Ol, oldu mu? Olmadı galiba.
Oldu mu?
Ne?
Köpük oldu mu?
Çırp çırp. Şimdi aşkım dur. Sol elinle bunu tut. Heh. Sağ elinle yağ var kenarında.
Nerede?
Önünde önünde. Heh evet o. Ba- sağ sağ. Heh, bardak evet onu al. Dök. Evet. Heh. Şimdi çırpmaya devam et. Tamam şimdi bunu bırakacağız.
Bırakılacağız, tamam. Bırakıldı. Bu arada kanalımıza abone oldunuz mu? Bak olun, bildirimleri açın. Buradan, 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 her taraftan.
Ne diyorsun be?
Boş ver.
Şimdi bunu önden alalım. Havuçlar var önünde. Al. Sol. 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 He. Sol sol sol. He. Onları havucu alma. Tabağa al. Al. Şimdi sol tarafında rende var. Onu ben sana vereceğim.
Elimi keserim.
Ne?
Elimi keserim.
Ne?
Elimi keserim.
Kesmezsin. Dikkatli yap. Yapamazsan ben yaparım.
Nereye rendeleyeceğim?
Oraya.
Ne tarafıyla?
Dikkatli ol.
Ne tarafıyla? Oluyor mu?
Oluyor.
Sanki olmuyor gibi geliyor bana.
O bırak o gitsin. Başka var.
O bizden değil.
Al bunu da. Bir bakayım ne kadar yapmışsın.
Bak.
Bize bu kadar yeter.
Biraz daha yapmayalım mı?
Onu yap bakayım.
Afiyet olsun. Elime gelecek diye korkuyorum.
Yeter. Yeter yeter. Dur bekle.
Ben alıyorum. Tamam mı?
Ne?
Tamam mı? Oldu mu?
Tamam.
Şeyi de gömdün ha.
Şimdi bu duracak. Ee, unu yavaş yavaş koyacağız. Un da sağında. Git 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 git. Ceviz o önündeki un. Git git git. Heh, o un.
Hepsini koymayayım mı? Hepsini mi?
Azar azar. Azar azar.
E, karıştırmayacağız mı?
Karıştır. Aşkım ne yapıyorsun?
Ne yaptım? Hepsi dökülmeyecek miydi? Dökülecekti. Biz bunu biz bunu neden robotla yapmıyoruz?
Tamam şimdi. Ne?
Robot.
Hayır yapmayacağız.
Neden?
O kadar da o. Şimdi dur. İçine kabartma tozu ve vanilya ekleyeceğiz.
Nerede?
Sağ tarafındalar. İleri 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 ileri. Heh, o vanilya al. Dök. Heh. Onun bir önünde kaba evet o o o kabartma tozu. Onu da koy. Tamam. Tamam. Şimdi bunu bir daha karıştır.
Nerede?
İçine koydun. Böyle olmaması lazımdı ya.
Neden? Neden? Neden?
Ne?
Neden böyle olmaması?
Katı oldu.
Su ver.
Neyse bakacağız. Ben fırını açayım arkadaşlar. Ne kadarmış bir bakayım. yüz yetmiş derece otuz beş kırk dakika. Açtım. Tamam, şimdi şimdi ben sana şey vereceğim, bekle. Bununla devam et.
Ziyan olmasın, içine at.
Ne?
İçine at, içine.
Güzel, onunla böyle fıçık fıçık karıştır.
Fıçık fıçık. Bunları duysa var ya. Oluyor mu fıçık fıçık?
Ne?
Fıçık fıçık oluyor mu?
Duymuyorum.
Olay o zaten.
Şimdi aşkım.
Efendim?
Şimdi tarçını dök.
Tarçın nerede?
İleri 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 sol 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 sol. Ne? Dök.
Çok bağırıyorsun.
Ne?
Çok bağırıyorsun.
Çünkü böyle oluyor. Yapacak bir şeyim yok. Tamam. Şimdi sağında ceviz var. Evet o. Dök hepsini.
Kıralım, kıralım.
Hepsini dök.
Kıralım.
Ya da dökme, üzerine süsleriz.
Tamam, onu da yaparız.
Tamam. Kırmadan dök.
Kıracağım.
Elinin lezzetini geçirmeye çalışıyor. Un ufak ettin ha.
Yaparım. Ya. Günah, günah. Arkadaş ya. Tamam, bunlar da kalsın, üstüne süsleriz.
Ne?
Bunları da kalıbın üstüne atarız.
Tamam. Karıştır. Ha, havuçları da koyalım. Sa- sola gel. Sol sol sol. Sol elinle sola doğru gel.
Tamam, sol bu, sol bu.
Evet.
Tamam.
Sol. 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 Heh. O. Al.
Çok sağlıklı alamadım.
Dök.
Keşke elimize eldiven giyseydik.
Ne?
Eldiven.
Eldiven.
Neden?
Karıştırıyorum.
Karıştır. Tamam. Şimdi kabı alacağız.
Bunu da alsana. Bunu da al.
Şimdi onu bir köşeye koyalım. Kabı al.
Nerede?
Önünde. Şimdi ben biraz yağ dökeceğim.
Tamam.
Elinle yap, bir şey olmaz. İkimiz yiyeceğiz sonuçta. Yağla. Tamam. Tamam. Şimdi sağ önünde kap var. Kabı al. Sağ sağ. Ha o orada. Kaşığı al, kaşıkla dök. Aşkım sol elinle tutup sağ elinle çeksene ya.
Görmüyorum ya nerede olduğunu, masaya gelmesin diye. Doğru yere döküyor muyum?
Evet.
Doğru yer mi?
Aa, üstüne un olmuş.
Ben de yere döktüm zannettim. Bir şey olmaz.
Ne diyor? Sağ kabın sağ tarafında çok kaldı. Heh. Aa, dışarı döküyorsun. İçeri dök.
Bağırma.
Dök.
Doğru yer mi?
Dök. Aşkım! Dışarı niye döküyorsun?
Görmüyorum.
Tamam. Tamam. Tamam bırak yeter.
Yeter. Yeter.
Yapma, dokunma. Dokunma dur. Heh, şimdi süsleyeceğiz. Önünde bak şurada cevizler var. Onlarla süsle. Gayet iyi gidiyorsun.
Hep aynı yerlere koydun. Bitti. Ha, onu yapınca çok değişti çünkü, değil mi?
Yayıldı. Yayıldı.
Ha, aynen.
Yayıldı.
Arkadaşlar kekin şu anki hali bu. Ben bunu e, temizleyip fırına koyacağım.
Temizleyip pis mi?
Ne?
Pis mi?
E, fırına koyduktan sonra çıkartacağız. E, eşim Bilal daha sonra bakacak. En son.
Görmeyeceğim ben.
Şimdilik bir yarım saat kırk beş dakika sonra görüşmek üzere. El salla.
Abone olmayı unutmayın.
Hazır mısın?
Hazırım, bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Arkadaşlar siz de hazırsanız. Şimdi
Daha hiç görmedim.
alacağım.
Merak ettim ama göstermedi. En son buradayken görmemi istedi.
Alacağım.
Tamam.
Ve e, yani fırından alıp buraya getireceğim.
Tamam.
Çıkartacaksın, keseceksin. Biraz sıcak.
Oo.
Dikkat et, yanma.
Kesme işlemlerini gözümüz açık mı yapsak?
Gerek yok. Kek keseceksin. İnce ince bir şey kesmeyeceksin sonuçta.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Daha kendisi görmedi. Sakın dokunma, yanarsın. Allah'ım yarabbim.
Dokunmadım, dokunmadım.
Ne yaptın? Lön diye. Şöyle.
Lönk diye indir onu.
Lön diye şöyle çıkartacağım.
Bu arada kanala abone oldunuz mu? Olmadıysanız olun, bildirimleri açın.
Ve like atın. Hatta böyle bir keki ne kadar like atarsınız bilmiyorum ama.
Atarsın, emek var, emek. Öyle düşün. Düşünün. Emek.
Aşkım ben bunu düzgün çevireyim.
Tamam.
Daha güzel gözüküyor.
Ben düz kesebileceğim bir şekilde olsun. Şimdi bıçak burada. Bıçağı hissedebiliyorum.
Bir dilim kes şimdi kendine kadar. Kendine kadar. Normalde hep bu kadar yer.
Nereden <laughs> kestim bilmiyorum ki.
Heh, tamam. Şimdi gözünü aç ve bak.
Bence güzel.
Bence de güzel. Tadına bakmak ister misin?
Bakacağım, evet. Bence mükemmel.
Çok sıcak ama.
Şöyle bir parça kırayım. Tadı çok güzel.
Bakayım ben de.
Güzeldi. Biraz kuru sanki.
Biraz soğusun hallolur o.
Neyle? Tamam, kek ıslak bir şey değil ama buraları falan çok kuru geldi bana.
Yani gözümüz kapalı, kulağımız duymuyorken bu kadar oluyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Like atmayı da unutmazsanız seviniriz.
Bu tarz içeriklerin devamı gelecek. İzlemede kalın.
Hatta yorumlara neler istediğinizi, bizim neler yapmamızı istediğinizi, farklı challenge'ları bize söylerseniz biz onları da yapabiliriz.
Farklı farklı.
Tabii benim eşim biraz mızıkçı ama.
Yok yok yaparız. Her şeyi yaparız. O zaman of ya.
Of ya. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.